Dilsiz doktoru niye buraya getirdin?
Ben ısrar ettim. Bir sakıncası mı var?
Var. Seninle konuşacağız zaten.
Ferhat ortalık yangın yeri. Bak evde herkes allak bullak.
İşim var.
Ne işin var?
Doktor canım burnumda zaten. Benim işim var. Basın gidin eve.
Ben ne zaman dinledim seni?
Keşke bir kere dinleseydim.
Artık çok geç. Sen nereye, ben oraya.
Geçin arabaya oturun.
Niye biz gelmiyoruz? Yemek yemeyecek misin?
Ben seninle ameliyata giriyor muyum doktor? Hayır değil mi? Geçin şimdi arabaya oturun.
Abi ben geleyim bari.
Dilsiz. Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Gel otur Ferhat.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Sağ olun. Hepiniz geldiniz, ricamı geri çevirmediniz. Allah razı olsun.
Ortalık karışık Ferhat.
Öyle. O yüzden lafı fazla uzatmayacağım. Yıllardır hepimiz birlikte iş yaptık. Hepiniz sağlamsınız, güvenilir adamlarsınız. Sırtımızı birbirimize dayarız. Sıkıntı var mı?
Öyle olmasın öyle de Namık böyle sırra kadem bastı, olmadı.
Aynen olmadı. Doğru söylüyorsun. Yalnız durum ciddi. Malum sebeplerden dolayı dayımla irtibatım kesildi. Ama kesin sizden birini arayacak. En güvendiği adamlarsınız.
Ne isteyecek ki Namık'ın işbirliği yaptığı adamlardan?
Namık'a yardım eden varsa onları bulmak için büyük ihtimalle. Bana da konuşmuyor ki.
Ne yani, polisle işbirliği mi yapıyor?
Diyeceğim o ki, polis bulmadan önce Namık'ı benim bulmam lazım.
Namık'ın ayakçısı yardım dilenmeye geldi yani.
Hop yavaş ol.
Yalan mı? Baksanıza Emirhanlar bitmiş. Namık ortada yok. Bu gelmiş yardım istiyor.
Bob ne yapıyorsun Ferhat? Ağır ol biraz. İndirin size şu silahları. İndirin diyorum size.
Kimsenin bitmişliği yok ha. Duydun mu lan beni? Bizim bitmişliğimiz sizin bitmemişliğinize değer lan.
Alın siz de çıkartın Murat. Gel otur Ferhat.
Buraya adam gibi konuşmaya geldim. Sağ olun, siz de beni dinlediniz. Bir dinlemeyen çıktı, cevabını aldı. Sizi severim sayarım. Siz beni anladınız, ben de sizi anladım. Eğer bir şey duyarsanız haberim olsun.
Söyleriz.
Tamam söyleriz.
Ne oldu?
Sıkıntı yok.
Ne oldu eline?
Geçin arabaya. Abi iyi misin? Ensemde boza pişirenler olması daha iyi olacağım da.
Bakayım şu eline. Ne yaptın?
Sizi arabada bekleyin diyoruz değil mi? Değil mi dilsiz?